Merhaba arkadaşlar, ben bir video karşıda arkadaşlar. Bugün sizlere videom kötü bir video arkadaşlar, kötü bir e, tanım. Arkadaşlar benim bilgisayarımda video bilgisayar çekmiyorum. Bilgisayarım bozuldu arkadaşlar. Nasıl bozuldu? Bayağı bozuldu. İşaret yanmış. Bir ay boyunca arkadaşlar bilgisayar yok. Eğer arkadaşlar bilgisayar yapamazlarsa, yani bu yaşta bilgisayar yapamazlarsa, baktı hiç bilgisayar olmuyor. Yeni bilgisayar verecekler. Yani o an arkadaşlar bilgisayarım yok. Bilgisayar dün vermiş arkadaşlar. Bugün cuma, perşembe vermiştim. Abi bilgisayar hayat olmaz ki ya. Zaten amına okul var. Bırakın da var bilgisayar işte. Of. Ben arkadaşlar bu süreç içinde şey yapacağım arkadaşlar. Yani yani arkadaşlar bu şeyde hmm, arkadaşlar bu süreç içinde bu süreç içinde yani bilgisayarı yani bu süreç içinde arkadaşlar bilgisayar olmadığı için tabletten çekeceğim arkadaşlar. Çekeceğim oyunu arkadaşlar şimdi göstereyim. Hmm, şunu almak istemiştim. Belki şunu çekerim, şunu çekerim belki. Ee, ben de arkadaşlar dediğim gibi artık bilgisayarım yok. Bilgisayar geldi arkadaşlar, hemen videoya başlayalım. Ben de bu kadar. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın.